Yerli otomobil ilk otomobil. İspanya'da Seat, İtalya'da Fiat devlet desteğiyle, devlet eliyle kurulmuştur. O dönemde işte biz de altmış birde yerli otomobil işine el atmışız. Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla dört buçuk ayda yapacaksınız demiş. yirmi dokuz Ekim'e yetiştireceksiniz demiş. Oysa öyle keskin bir şekilde karar verilmeyip de bir fabrika kuralım, ihale yapalım, yer belirleyelim, proje geliştirelim deseler de Türkiye'nin de Seat'ının, Fiat'ının benzeri bir e, otomobili olabilirdi. Onlar orada kalmış. altmış birden iki bin yirmi bir yirmi ikiye kadar bakın hala e, emekliyoruz. Bir otomobil çıkarılmamış. Büyük hata. Ama bugün çıkarılıyor olması, bu yönde çaba gösterilmesi, gayret edilmesi, ortada her ne kadar e, tamamı yerli olmasa da bir e, sana ait bir şey yani olması saygı duyulacak, alkışlanacak bir durumdur. Bir yerden başlamak gerekir. Bir yerden başlayacaksın. Ama devam da edeceksin. Efendim on iki Eylül'den sonra devlet desteğiyle toplanan paralarla F on altı kendi savaş uçağımızı yapıyoruz dediler. Ankara'da kurdular bir uçak fabrikası. Ama bugün görüyoruz ki bunu Amerika'dan getirmişiz, monte etmişiz. Ve bugün Amerika F on altıyı vermiyor. Şimdi F on altıyı yaptırmıyor da. F otuz beş yapacaktık sözde. F otuz beş alacaktık Amerika'dan. Demek ki dikkatli olmak, gayretli olmak ve kendine özel olması gerekir.